BusinessHT Dijital yayınlarından herkese merhabalar. Ben Ece Maat, yanında Bloomberg H T araştırma analisti Sevcan Dedeoğlu Ersöz var. Sevcan, hoş geldin yayına.
Selamlar.
Şimdi bugün biraz daha seninle carry trade özelinde konuşacağız ama öncesinde bir Borsa İstanbul'da son durumlar ne? O tarafı konuşalım. Bugün e, kamuda tasarruf paketi açıklandı. Sonrasında baktığımızda aslında hani yüzde bire varmayan bir kayıp olduğunu görüyoruz. Sanayi tarafı biraz daha dikkat çekiyor ama senin dikkatini çeken haber akışında neler var bu tarafı etkileyen diye sorarak başlayayım ben.
Borsa İstanbul on bin dört yüz direncinin aşağısında. Geçtiğimiz haftada bu seviyeye bir test aşaması gerçekleşmemişti. Yine baktığımızda on bin iki yüzün üzerinde ama on bin dört yüzün aşağısında bir fiyatlama söz konusu. E, baktığımızda çok olumsuz bir görünüm yok. Hacim bazlı olarak bir miktar daha geçtiğimiz haftanın gerisindeyiz.
Bugün önemli takip ettiğimiz bilançolar vardı. Sabahtan İş C T R bilançosu bunlar arasındaydı. Keza yine beklenen önemli bilançolar var, BİM gibi. E bundan sonra şirket ve aslına baktığımızda bilanço bazlı fiyatlamalar daha revaçta olacak. Ama şu anda bir miktar daha yatay bantta ama on bin iki yüzü kaybetmeyen bir Borsa İstanbul söz konusu. Burada bugün en çok düşenlere ve yükselenlere bakacak olursak Akfen Yenilenebilir Enerji'nin yüzde beşlik bir yukarı yönlü performansı var. Sabah saatlerinde aslında biz Eczacıbaşı Yatırım'ın yukarı yönlü performansından bahsetmiştik. Burada iki virgül elli altılık bir yukarı yönlü hareketlilik var. Yine baktığımızda Agrotech Yüksek Teknoloji'nin de ikiye, yüzde ikiye varan bir yukarı yönlü hareketi. Sasa, Sasa'da ise yüzde ikilik bir performans söz konusu. Düşenlere baktığımızda Vestel Beyaz Eşya'nın yüzde altıya yakınsayan bir düşüş haberi, düşüş eğilimi var. Kontrolmatik'te yüzde beş virgül altmış ve baktığımızda Konya Çimento'da da yüzde altıya yakınsayan bir aşağı yönlü hareketliliğin olduğunu görüyoruz. Önemli şirket haberlerinde aslında Aselsan'ın bir haberi vardı. Aselsan Sana-, Savunma Sanayi Ba-, Başkanlığı ile kent güvenliğine yönelik mevcut projede ilişkin sözleşme değişikliklerinde toplam üç yüz elli üç milyon dolar tutarında ilave kent gü-, e, güvenlik yönetim sistemi siparişleri aldı ve söz konusu tutar iki bin yirmi üç cirosuna oranı yüzde on beş buçuk seviyesinde gerçekleşecek. Dolayısıyla yeni bir aslında sözleşme ve yeni bir iş haberiyle beraber Aselsan karşımıza çıkıyor. Akşam saatlerinde de bilanço kapanış, e, se-, seans kapanışı sonrası BİM bilançosunu takip edeceğiz. Bu önemli olacak. Küresel tarafa baktığımızda buradaki risk iştahını pozitif etkileyen bir hava var. E, burada S and P beş yüzün de beş bin iki yüz üzerindeki performansı söz konusu ve rekor seviyesine yakınsayan bir eğilim var.
Hı hı.
Dolayısıyla dışarıdan destekleniyoruz ve içeriden de aslında Türk lirasının gücüyle beraber desteklenen ve yeni gelen raporlar var. Buna dair de grafiğimiz var. Bunu inceleyelim.
Evet, carry trade tarafından bahsedeceksin.
Hı hı.
Ee, aslında carry trade burada da gözüktüğü üzere e, tü, e, T L e, cinsi varlıklarda çok yüksek bir getiri e, sağlamış son altı ayda ama bunun sonrasına dair e, raporlar var.
Hı hı.
Bu tarafı senden dinleyelim Sevcan.
Evet, aslında burada sene başından itibaren grafiğimiz var ve Türk lirasının dolar bazlı sene başından bu yana carry trade işlemlerindeki getirisi yüzde dokuz virgül otuz dokuz ile gelişmekte olan ülkeler arasında birinci sırada.
Hı hı.
İlk sırada burada aslında baktığımızda Arjantin pesosu yer alıyor. Ama Arjantin pesosu şu anda ülkedeki aslında, e, ortodoks politikalardan kopuşun daha farklı marjinal politikaların benimsenmesiyle beraber, e, kapsam içerisinde değerlendirilmiyor. Bugün gelen haber akışının içerisinde de aslında Türk lirasının son altı ay içerisindeki carry trade işlemlerinde yüzde on ikiye yakınsayan getirisiyle beraber en çok kazandıran para birimi olduğuna dair rapor gelmişti. Ve ne oluyor aslında bu işlemle beraber? Avrupa, Amerika, Japonya gibi düşük faizli yerlerde borçlanıp Türk lirası gibi aslında faizi yüksek olan yerlerde carry trade işlemlerinin gerçekleştirildiğini görüyoruz.
İki farklı görüş var. Bir tanesi William Blair'den geliyor. William Blair International'dan. O da e, bu Türk lirasının ve Türkiye'nin yükselişinin sadece başlangıcı olarak yorumlamış. Bir diğer görüş ise Columbia'dan geliyor. Columbia Investment'tan. O da son dönemde verdiği mesaj, e, Merkez Bankası Başkanı'nın son dönemde verdiği enflasyona karşı yapılması gereken neyse onu yapacağız mesajı güvence sağladığının altını çizmiş. Ve aslında geçtiğimiz haftalarda da takip ettiğimiz Societe Generale vardı. Orada da Türk lirası için long pozisyon önerisinde bulunmuştu banka ve şunu ifade etmiş. E, Türk lirasında faizleri e, yüksek kaldığı ve döviz piyasasının istikrara kavuştuğu bir dönemin içerisine giriyoruz. Türk lirası long pozisyonunu devam ettirmiş. Bugün yine aynı zamanda biz H S B C'nin bir raporunu takip ettik.
Hı hı.
Orada da bankanın sene sonu için dolar T L paritesi beklentisini değiştirmediğini ve otuz altı olan tahminini koruduğunu görüyoruz. Ve e, sunulan projeksiyonlarla beraber dolar Türk lirasının otuz yedi ila kırk bant arasında tamamlayacağını öngörüyor banka. Ve şunu ifade etmiş. Biz son dönemde enflasyon projeksiyonunu takip ettik. Burada minör bir yukarı yönlü enflasyon tahmininin yukarı yönlü revizyonunu takip ettik. Bugün cari açık verisini takip ettik. Cari açık veri gayri safi yurt içi hasıla iki virgül yedi seviyesine kadar geri çekilmiş durumda. Bütün bunları olumlu olarak değerlendiriyor ve Türk lirası için olumlu bakış açısını koruyor.
Çok teşekkürler Sevcan, paylaştığın bilgiler için. Bizden şimdilik bu kadar. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.